Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Funda. Ee, sizlerle bugüne kadar çok güzel Tunus işi patikler yaptık. Böyle ara ara da Tunus işi hiç bilmeyen arkadaşlar için düz örgü, ters örgü, minik minik parçalar halinde örgü yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Bunu yaparken de şöyle kalın bir ip, açık renkli kamerada gözükmesi için kalın bir tunus tığı kullanacağım. Tığım da üç buçuk numara. Şimdi hiç bilmiyorum, ben Tunus işi örgü yapmak istiyorum diyen arkadaşlar için tığımızı alıyoruz, ipimizi alıyoruz arkadaşlar. İpimizi e, ne örmek istiyorsak ona göre seçiyoruz. Tığımızı da ipimizin kalınlığına uygun bir numara olarak seçeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi ben kalın seçiyorum. İri iri ilmekler halinde öreceğim ki daha anlaşılır olsun. Şimdi şöyle ipimi tutuyorum. Öncesinde şöyle bir zincir çekiyorum. Bu bir. Ne örmek istiyorsak onun uzunluğunda bir zincir çekeceğiz. Atkı mı yapacağız, yelek mi, ne yapmak istiyorsak onun uzunluğunda bir zincir çekiyoruz. on santim, yirmi santim ne kadar istiyorsak. Mesela ben şu an şu kadar çektim. Bu bizim için yeterli olur. Şimdi bakın tığımda bir ilmeğim var. Her zincirden bir ilmek çıkaracağım arkadaşlar. İlk zincirin içinden tığımı geçiriyorum. Arkadan ilmeği aldım, çıkardım. Bu çıkardığım ilmeğim tığımda bekliyor. Yanındaki zincirden bir ilmek daha çıkarıyorum. Bunu da tığımda bekletiyorum. Böyle sırayla her zincirden birer birer ilmeklerimi çıkararak devam ediyorum. Zincirimizin sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi almaya devam ediyoruz. Sadece ilk sıramızda ilmeklerimizi zincirimizden çıkarıyoruz. Sonrasında zaten bakın ilmeklerimiz oluşuyor. Son ilmeğimi de son zincirimden çıkardım. Böyle bakın tığımın üzerinde birer birer ilmeklerim oluştu. Şimdi tığımın başına ipi doluyorum. Baştaki ilmeğimi tek alıyorum. Tekrar doluyorum. İkisini beraber alıyorum. Doladım, ikisini beraber aldım. Doladım, ikisini beraber aldım. Bu şekilde ikişer ikişer bütün ilmeklerimi başa kadar topluyorum. Hiç bu kadar kalın, bol örgü yapmamıştım. Ama böyle anlaşılsın diye, daha net gözüksün diye bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi birinci sıramızı tamamladık. Birer birer ilmeklerimiz de oluştu. Tığımda da bir ilmeğim var. Şimdi ikinci sıramızda şu hemen baştaki ilmek değil, yanındaki ilmekten tığımı geçiriyorum.
Arkadan ipi alıyorum, çıkarıyorum, tığımda bekletiyorum. Yanındaki ilmekten bir ilmek daha, onu da bekletiyorum. Bundan sonrası bu şekilde her ilmekten bir ilmek çıkararak sona kadar gidiyoruz. İlmek sayımız alttakiyle aynı olacak arkadaşlar. Son ilmeğimi de yine bu şekilde tek olarak alıyorum. Geri gelişlerimiz yine aynı şekilde. Başına doluyorum. Baştakini tek. Tekrar doluyorum. İkisini beraber. Doladım. İkisini beraber. Doladım. İkisini beraber. Bu şekilde de ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Tunus işinde çok sıkı örmeyelim arkadaşlar. Daha yumuşak olsun diyorsak elimizi bir tık bol tutalım. Tabi ördüğümüz şeye de bağlı bu. İkinci sıramı tamamladım. Bakın böyle aralarda boşluk boşluk gözüküyor. O biraz sonra kapanacak. Üçüncü sıramızda beraber yapalım. Tığımda bir ilmeğim var. Yine baştaki değil, hemen yanındakinden tığımı geçirdim. Arkadan ipi aldım, çıkardım. Tığımda bekletiyorum. Yanındakinden bir tane daha. Bu şekilde sıramın sonuna kadar gidiyorum. Son ilmeğimi de tek olarak alıyorum. Tekrardan başına doluyorum. Baştakini tek doluyorum, ikisini beraber doluyorum, ikisini beraber şeklinde bütün ilmeklerimi topluyorum. Bazen soran arkadaşlar oluyor, tersten nasıl? Tersi yok arkadaşlar. Sadece ön taraftan örülüyor Tunus işi bu şekilde. Evet bakın. Bir sıra daha yapalım, sanırım anlaşılmıştır. Baştaki ilmeği atlayıp hemen yanındakinden ilmeklerimi almaya devam ediyorum.
Son ilmeğimi alıyorum. Topluyorum. Baştakini tek, diğerleri iki iki. Bu kadar arkadaşlar. Tunus işi düz örgü bu şekilde. Yani çok güzel bebek örgüleri, battaniye, kırlent, çanta, her şeyi yapabilirsiniz. Uygun ip ve uygun tığla dilediğiniz her şeyi yapmaya uygun bir örgü çeşidi, örgü tekniği diyelim. Umarım anlatabilmişimdir. Yapacak olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın. Şu sıramı da tamamlayıp videomu bitireyim.